Azıcık zor geldiği için yazı yazmak böyle yapacağım. Her neyse. Ekibe 2-3 ya da yani 1-2, 2-3 kişi falan almayı düşünüyorum. Ama şartlar olacak bu sefer. Neyse. Kısaca şartları bir söyleyeyim. Gerçek kanal olması lazım. Yani böyle sürekli video atması lazım ya da ara verecekse zaten bunu belirtir diye düşünüyorum. Her neyse. E, ikinci olarak ulaşabileceğim bir sosyal medya tarzı bir şey olması lazım. Yani konuşabileceğim. Böyle çok küçük olmaması çok daha iyi olur. Yani ben ne bileyim 9-10 yaşında olmasa da iyi olabilir. Sanırım bu kadar, yani şu an aklıma gelenler bunlar. Bir de ekiple anlaşamama durumu tarzı bir şey olursa ekipten hiç sormadan çıkarırım. Ya da sürekli video falan atmazsa. Zaten video atmayanları ya da kanal aktif olmayanları ekipten çıkarmayı düşünüyorum. Bu kadardı sanırım. Kaç gündür bununla alakalı video yapmayı düşünüyordum ama çok üşeniyorum. E, işte bu da böyle bitti. Şükür Allah'ıma şükür olsun. Neyse, görüşürüz.